Şimdiki testimiz dış teğet çember merkezinin kullanımı. Dış teğet çember merkezinin kullanımı ile ilgili yine bir iki ufak hatırlatma yapalım. Şunu söyleyebiliriz. Üçgenin herhangi iki dış açıortayıyla öteki, yani geride kalan açının iç açıortayının kesim noktasıdır. Ve bir üçgende üç tane dış teğet çember vardır. Her bir kenarın dışında olacak şekilde. Onun dışında yine ufak tefek bazı kurallar var. O kuralları ve bundan önceki kısmı çalıştıktan sonra bu kısmı da rahatlıkla yapabilirsiniz. Kurallardan bir tanesi yine şöyleydi hatırlarsak. Şuradaki açı x ise bakın dış açıortay, dış açıortay. O zaman kural şuydu. Nasıl iç açıortayda doksan artı alfa bölü iki vardı. Bunda da doksan eksi alfa bölü iki var. Yine harflendirerek de yapabiliriz kuralı unutursak. O halde yetmiş aslında şöyle ekranı da büyütelim. doksan eksi x bölü iki eşittir. Yani biz buradan x'i kırk derece olarak buluruz. Cevabımız A şıkkıdır. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi burada dikkat ederseniz bize çok fazla bilgi vermemiş. Sadece şekil üzerinde göstermiş. Yani bu dış teğet çember merkezidir gibi bir bilgi yok. Ama bazı eşitlikler var. Şimdi dikkat ederseniz burası A A, burası B B, şurayı da B olarak vermiş. Şimdi bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi şuydu. Ne demiştik? İki dış açıortay ve diğer açıya ait iç açıortay tek noktada kesişir. Şimdi A B C üçgenine baktığımızda, şu üçgene baktığımızda şu B D iç açıortay, C D dış açıortay. O halde burası da dış açıortay olacağından buradaki açı elli beş derece olmalı. Şimdi bu elli beş derece ise o halde ben şunu söyleyebilirim. Bunu yüz seksene tamamlayan şuradaki açı yetmiş derece olmalı. Soru bizden B, E, A'yı yani şuradaki açıyı istemiş. Bunun dışında şu bilgiyi hatırlamamız gerekiyor. Şu kuralımız vardı. Tabi yine harflendirerek bulabiliriz. İlla her şeyi kural bazlı düşünmeyin. Burası, burası açıortayken şuradaki açı x ise burası iki x'ti. Dolayısıyla burası yetmiş olduğundan bu otuz beş olacaktır. Yani B aslında otuz beş. O halde şuradaki üçgende iç açılar toplamından biz aradığımız açıyı yetmiş beş derece olarak bulabiliriz. Geçelim bir sonraki soruya. Bunu da direkt kuraldan yapabiliriz. X neye eşitti? doksan eksi otuz bölü iki yani yetmiş beş derece olarak cevabımızı söyleyebiliriz. Geçelim dördüncü sorumuza. Şimdi bakın burada yine bir açıortaylar var. Ama bu biraz gizlenmiş. Onu nasıl uygulayacağız? Harflendirerek de bir yerlere varabiliriz belki ama en kolay yolu şu C B'yi uzattığımızda buranın da altmış derece olduğunu görmek. Şimdi dikkat edersek şurada bir açıortay var. Burada bir açıortay var. O zaman kuralı kullanabiliriz. Neydi kural? iki x eşitti doksan eksi x artı yirminin yarısı. O halde düzenlersek payda eşitleyelim. dört x eşittir. Burası yüz seksen oldu. Yani yüz altmış eksi x. O halde beş x yüz altmış ise x'i otuz iki derece olarak bulduk. Şimdi soru bizden ne istiyor? Onu bir görelim. B, D, C. Yani şurayı. E, x otuz iki ise burası ne kaldı? elli iki. Üçgenin iç açıları toplamından aradığımız açı altmış sekiz derece olarak bulunacaktır. Geçelim beşinci soruya. Şimdi diyor ki bize D noktası A B C üçgenin dış teğet çemberinin merkezi. Yani bu buna eşit. Uzatırsam bu da buna eşit. Az önce verdiğimiz kuraldan, hangi kuraldan? Şu ikinci soruda bahsettiğimiz kuraldan dolayı e, o halde burası x ise burası x'in yarısı olmalıydı. Dolayısıyla x'i seksen derece olarak bulabiliriz. Geldik altıncı soruya. Şimdi bize yine bazı bilgiler verilmiş ama gizli olarak verilmiş. Onu görmemiz gerekiyor. Şimdi burada gidip açıları bulmaya kalkarsak işte ne diyeceğiz? A B C açısının kırk derece olduğunu söyleriz. Ama onun dışında bir açı bulmamız pek mümkün değil. Harflendirsek bile bir yere varamayız gibi duruyor. O zaman ilk aklımıza gelecek şeylerden bir tanesi dış teğet çember merkezi var mı? Ondan sonra da yani bir şeyler bulamıyorsak işte ikizkenar ya da eşkenar üçgen oluşturabiliyor muyuz ki bunlar da bu soruda mümkün değil. Ya da çember çizebiliyor muyuz gibi düşüncelere kapılmalıyız. Ama burada hemen şunu görebilirsek ki görmesi biraz daha zor olabilir diğer sorulara göre. Buranın kırk beş derece, şunu da doğrusal olarak uzatırsak buranın da altmış beş derece olduğunu gördüğümüzü varsayalım. Ki görmemiz gerekiyor. Tabii belli bir sorular çözdükçe bu yetiye ulaşacağız. Şimdi baktık açıortay. Baktık açıortay. Demek ki bu da açıortay olmalı. İşte bunu fark edebilmemiz lazım. O halde kırk dereceydi. yirmi yirmi diye parçalanmalı. Soru bizden A B D açısını yani şuradaki açıyı istiyor. Aradığımız cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır.